Merhaba, iyi günler. on beş Ocak iki bin yirmi dört. Güzel, temiz bir gün. Dün kırağı vardı, bugün yağmur. Mukadder Özakman. Fiyatı yirmi bin lira. Değerli yazar ve değerli gazeteci Sayın Nedim, Nedim Yaşar Gürsoy'a sevgi ve saygılarımla. on yedi Mart iki bin yedi. Çok değerli bir şair, araştırmacı ve e, öykü ve e, güzel bir dost, güzel bir arkadaş. Kendisiyle defalarca görüştüm. Çok takdir ettiğim bir kalem. Mukadder Özakman bin dokuz yüz otuz iki yılında İzmir'de doğdu. İlk ve orta öğrenimini İzmir'de gördü. İstanbul Yıldız Teknik Okulu'na bağlı Teknikerlik bölümünü bitirdi. Sonra İzmir Ege Üniversitesi Mühendislik Bilimleri Fakültesi Mühendislik ve Mimarlık Yüksekokulu'nun İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. İzmir'de Karayolları ikinci Bölge Müdürlüğü'nde proje mühendisi ve baş mühendis görevlerinde mesleki gelişmesini sürdürdü. Halen İzmir'de bir otoyolun kontrolünü yapan bir şirkette proje mühendisi olarak çalışmakta olan Mukadder Özakman'ın ilk şiiri bin dokuz yüz altmış dört yılında Varlık Dergisi'nde, sonra da Varlık Yıllıklarında, diğer dergilerde ve gazetelerde yayınlandı. Bu kitaba adını veren Aşk Senfonisi adlı şiiri Çağdaş Yayınevi'nin bin dokuz yüz altmış altı yılında açtığı Genç Ozanlar Şiir Antolojisi şiir yarışmasında birincilik aldı. Şöyle bir Aşk Senfonisi, bir yerden giriş yapalım. Sende başladım, sendeyim kendimi bildim bileli. Senden geldim, sana gideceğim. Sonucumsun, sende biteceğim. Seni söylerim mısra mısra. Acı tatlı, sen Havva, sen Venüs, sen Ra. Gökte mavi, dalda yeşil, yalnızlığım kara. Sen ekmek, sen su, sen içki, sen cigara. Sen sabahımda güneş, sıcak, aydınlık, sen ışık, sen sağlık. Sen yıldız yıldızsın gecemde. Saat saat gün oluyorsun bende. Salı, pazar, perşembe. Çok duygulu şiirler bunlar. Vahap Akbaş, Hüzün Coğrafyası.
Vahap Akbaş Yeni İslami Akım mensupları ile yeni gelenekçi şiir mensupları arasında akım ve ilkeleri reddederek kendisine has bir şiir yolu açmak yolunda görünmektedir. Düşünen adam kimliği içinde rahat söylenmiş, zekice, nükteli, çok yönlü, çok temalı bir ufuk Akbaş'ın şiirlerini çekici kılmaktadır. Ahmet Kabaklı, Türk Edebiyatı, C dört İstanbul bin dokuz yüz doksan bir. Hüzün Gölgemdir Şiirler. İsmail Göktaş. on beş sıfır dokuz bin dokuz yüz altmış üç yılında İzmir, Bergama, Çeltikçi'de doğdu. İlkokulu doğduğu köyde, orta ve liseyi Bergama'da, yüksek öğrenimini Kırşehir Eğitim Yüksekokulu'nda yaptı. bin dokuz yüz seksen beş yılı Şubat'ında Kocaeli, Gebze'de çok sevdiği ilkokul öğretmenliğine başladı. O ta çocukluğundan beri bir köy öğretmeni olup kuytu bir dağ başında çiğdem çiçeği gibi kardelen sevdasıyla açmak istiyordu. Tek başına sevgiye, ışığa, dostluğa, umuda şiirleriyle, öğrencileriyle. Sonra çok sevdiği köy öğretmenliğinden zamanın şartlarına boyun eğip şehir öğretmenliğine döndü. İzmir'de. Bu arada A Ö F Türkçe bölümünde lisans tamamlama eğitimi yaptı. Örgün ve yaygın eğitimde yöneticilik yaptı. Baktı ki çok sevdiği şiire zaman kalmıyor, tekrar öğretmenliğe döndü. Mesleğinde yirmi üçüncü yılı bitirdi. İki aylıkla ödüllendirme, iki altı aylıktan kademe ilerlemesi, bir takdir, birçok teşekkür ve hizmet içi eğitim belgeleri aldı. Bir taraftan da sessiz, sedasız, kendi içinde yüreğinin götürdüğü yerde, kah şehrin kasvetli havasının kalabalık yalnızlığında, kah güneşli bir gününde bir park taburesinde şiir yazmaya hep devam etti. Hala da devam etmektedir. Şiirleri Bizim Ece Şairler Antolojisi iki bin yedi, Simge Yeni Şiirler Antolojisi iki bin yedide yayınlanmıştır. Ayrıca Bizim Ece, Salihli, Cep Sanat, Kırklareli, Maki, Mersin dergilerinde yayınlanmaktadır.
Yaşar Aksoy benim öğretmenim. Yaşar Aksoy, Halk Evi'nden başkanım. Gazi Türküsü, Atatürk Şiirleri, Kuvayi Milliye, İzmir Destanı, Atatürkleme, Anıtkabir Destanı. Yaşar Aksoy bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında isminin verildiği İzmir Asansör semtindeki parkın açılışında Ege'nin ünlü Kamalı Zeybeği Mustafa Yıldız Efe ile birlikte. Bu Mustafa Yıldız Efe Basmane'de e, işletmeciydi ve e, bu giysileri Etnografi Müzesi'ne verdi. Bunun bu giysileri Varyant'ta Etnografi Müzesi'nde görebilirsiniz. Bu da değerli öğretmenim. Fotoğrafta İlknur Dokrar. Gazi Türküsü emperyalizme karşı şanlı bir ulusal kurtuluş gerçekleştirdikten sonra ulusal devletini bileğin hakkıyla kuran bir mazlum halkın direnişini anlatıyor. Kitabın içindeki bölümlerden Kuvayi Milliye bu halkın sivil ilk kurşununu, İzmir Destanı eşsiz anti-emperyalist zaferini, Atatürkleme inançlı uygarlık devrimini, Anıtkabir Destanı ise sonsuza dek sürecek olan tam bağımsızlık yaşama özlemini sunmakta. Bu kitap Atatürk'ü en temiz duygularıyla sevmiş olan Türk öğrencilerine adanmıştır. on lira. Mevlana Jalaluddin i Rumi. Bakalım. Şöyle, yani ne manaya geliyor Jalaluddin i Rumi? Yani Celaleddin'in şeyi herhalde yabancı dilden İngilizcesi yani. O, bu da yabancı dilden yani. Ne kadar güzel olmuşum bunlar zamanında. Aferin bana. Mevlana'nın imzası. Bir sanatçının yorumu. Arif Mevlana Müziği. Kalif Hater Arif'miş. Aliya İzzet Begoviç. Evet. Şu.
Şöyle içinden bir bakalım yani. Hüseyin Top. Mevlevi Order. Şurası da defalarca gittim yani. Güzel bir e, şey söyle bana. Oh Mevlana. Mevlana Müzesi. Güzel e, eleştire eleştire bir düzgünlük yaptık. Önce bu taraftan giriliyordu. Evet, bazı düzenlemeler yapıldı Mevlana Müzesi'nde. Yıllar önce başkaydı. bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde başkaydı. Orada Mevlana'ya ait olmayan şiir vardı. Gel ne olursan ol gel. Hemen kapının girişinde sağda eleştire eleştire o şiir günümüzde kalktı ve artık o şiir Mevlana'ya ait değil. Onun üzerine bir gün konuşma yapmak isterim yani. Erman Şener, Kurtuluş Savaşı ve Sinemanız. beş liradır. Erman Şener. Sinema öyle bir keşiftir ki gün gelecek barutun, elektriğin ve kıtaların keşfinden çok dünya medeniyetinin veçhesini değiştireceği görülecektir. Sinema, dünyanın en uzak uçlarında oturan insanların birbirlerini tanımalarını, sevmelerini temin edecektir. Sinema insanlar arasındaki görüş, görünüş farklarını silecek, insanlık idealinin tahakkukuna en büyük yardımı yapacaktır. Sinemaya layık olduğu ehemmiyeti vermeliyiz. Mustafa Kemal Atatürk. Evet. Bu e, ülkeleri yöneten devlet başkanlarının çocuklarını savaş alanına sürersek dünyaya kalıcı bir barış gelir. Yoksa böyle silah tüccarları devletleri ellerinde oyuncak gibi oynarsa daha insanlar gelecek olduğu gibi acıyla oluşabilir. Enver Paşa iki eline aldığı tabancaları peş peşe ateşlemeye başladı. Herkes hayret içindeydi. Kurşunlardan biri bile hedefe isabet etmiyordu. Bir ara Alman subaylardan biri ayağa kalkıp bağırmaya başladı. Enver, Enver Paşa kurşunla adını yazdı. Almanya'da o akşam bu olayın filmini gösterdiler Enver Paşa'ya. Atatürk İstiklal adlı belge filminin bin dokuz yüz otuz dört Rıza Şah Pehlevi ile birlikte seyretti. Sonra Akademiler Kumandanı Nurettin Baransel'e filmin genişletilmesi için emir verdi. Atatürk bir an kaşlarını çattı. Sonra hayattayım. Milli mücadeleye ait kılıcım, çizmem de halihazırda mevcut olduğuna göre çağırdığınız anda başa düşen görevi yapmadım mı? Böyle bir teklifi memnuniyetle kabul edip artist gibi filmde rol alırım. Bu milli bir vazifedir dedi.
Filmi oynuyor Muhsin Ertuğrul'la. Nazım Hikmet de kendi aralarında konuşuyorlardı. Birden perdede Atatürk'ün hiddeti görüldü. O anda ikisi de eyvah canlandı, bize bağırıyor diye korkuyla karanlık salondan dışarıya fırladılar. Çankaya'da film çevriliyordu. Bir ara Bayan Afet, bir Saylav ve Kazım Özalp Paşa geldiler. Atatürk onlara dönüp seslendi. Susunuz. Film çeviriyoruz, salona gidiniz. beş lira. Alice Harikalar Diyarında. Gelmeyecek misin? Alper Akdeniz. Behzat Ay Deneme Ödülü. Gündüz Öğüt. Duygularını samimiyetle kağıt ve kalemle paylaşan insanlara rastlamak kolay olmuyor. Elindeki kitap her ne kadar deneme kapsamında boy gösterse de insan yaşamındaki uzun yaşanmışlar kervanının iz düşümlerinden bir kesit gibi. Akdeniz kitabında aşk ve tutkuyu, cesaret ve kaybetme korkusunu, sıcacık hayallerle soğuk gerçekleri, Prometheus'un yer altından yeryüzüne ateşi taşıması gibi kalbi duygularını bir tür başkaldırı üslubuyla okuyucularıyla paylaşıyor. Hiçbir şeyi kendine saklamaya çalışmadan duru, doğal ve korkusuzca ortaya döken yazarın edebi yaratıcılığının yanı sıra bir kelime sihirbazı olduğunu keşfetmek için kitabın bir sayfasından birkaç satır okumak yetecektir. Alice Harikalar Diyarına gelmeyecek misin? Aslında bir yol hikayesi. Kilometre taşları umut, tutku, aşk ve çaresizlik anlarından oluşan duygusal bir yolculuk. Gündüz Öğüt. Hoşça kalın, dostça kalın, sıcak günlerde kalın. Güzel bir gün, temiz bir gün. Kara tavuklar da geldi. Hoşça kalın.